Sevgili can dostlarım, bize destek olun arkadaşlar. Bugün on sekiz Temmuz, on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört. Allah razı olsun İlker Kuyumcu, Figen Eren, İlker Kuyumcu, Mehmet Yılmaz, İstanbul'dan Figen Eren ablamız, Allah razı olsun. Figen Eren ablamız. Sevgili Mustafa Osmanoğlu, Beytullah Özden, sevgili Mustafa Osmanoğlu, Mustafa Ceylan, Beytullah Özden abimiz. Allah razı olsun. Sevgili Cenkcan, Hasan Çetinkaya, Emrullah Kara, Hasan, Osman Naşal, Emrullah Tekniğin sahibi Emrullah Kara, Osman Naşal kardeşim, Allah'ın ne muradınız varsa versin. Değerli arkadaşlar, Veysel Köseler, bizi buraya getiren değerli kardeşim Sebahattin Tamtalak, Bilal Akıllı, efendim Mustafa Çiçek, iyi ki varsınız. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, değerli kardeşim Gürel Tavukçuluk, Allah hepinizden razı olsun. Değerli arkadaşım Eczacı Zekeriya Ünüvar abimiz, Ünüvar Eczanesi Zekeriya Ünüvar, Eczacı Mustafa Aydın, Faruk kardeşim. Efendim Allah tuttuğunuz altın etsin, bize destek olun. Aha bitti. Hani yetmiş seksen kilo bile getiremedik değerli arkadaşlar. Çünkü yok. Arkası da yok, önde yok. İşte bugün e, Hasan Çetinkaya biraz destek oldu. Mustafa Osmanoğlu zaten her zaman her hafta olur. Osman Naşar aynı kezada. E, Keleş Sütçaze'den değerli kardeşim Mehmet e, Fatih ve değerli kardeşim e, Abdullah, Beytullah Özden, Hasan Çetinkaya, Cenkcan, ismini sayamadım. E, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Veysel Köseler, Allah razı olsun. Foto Babacan, Foto Babacan, Allah razı olsun değerli arkadaşlar.